Deli dolu sevgilim, kor gibi sıcak ya da sular gibi serin. Gelme uzak dur, korkuyorum çok. Çılgınlık bu, halim yok. Seni seviyorum. Çok seviyorum. Ah. Benim başım döndü biraz.
Öyle bir etkim var tabii.
Ya nasıl ukala bir adamsın sen. Nasıl ukala. Bir kendini beğenmiş haller, bir şeyler, bir şeyler sürekli. Ne yapacağım ben seninle ya?
Kahve yapayım mı?
Yap. Olur. Aa. Nasıl içtiğimi sormadın. Sade mi? Orta mı? Şekerli mi?
Kızım böyle keyif kahvesi falan değil yani. Bu sade içilir. Bu kafa yıkama kahvesi.
Sen benim hakkımda hiçbir şey bilmiyorsun.
Hadi hadi geç otur sen. Geç otur bakayım yerine. Sallanıyorsun zaten. Hadi.
Ne sallanması ya? Sallanmıyorum ben. İçim sallanıyor benim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin de sarhoşluğun çok pismiş ha. Harbi söylüyorum bak.
Allah Allah. Neyi mi gördün? Gördün gerçi evet. Bir kere. Onda da fırsatçı.
Baba bak, bu da kamyon oldu.
Oğlum, oğlum. Sana kaç defa söyledim. Bak bu çalışırken ben bu masanın üzerinde oyuncaklarını... Baksana her yer oyuncak oldu. Ben nasıl çalışacağım şimdi? Ha?
Anneciğim, hadi gel biz yatalım artık. Daha dişlerini de fırçalayacağız. Hadi gel.
Baba bana masal anlatır mısın?
Oğlum, işim var diyorum sana. Hadi bak saat kaç oldu hem sen niye daha yatmadın?
Hadi anneciğim, gel.
Ne olur bana masal anlat.
Oğlum işim var diyorum sana. Anlamıyor musun? Hem sen kaç yaşında oldun artık ya? Ne masalıymış? Hadi, hadi yatağa. Hadi, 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 hadi. Hadi.
Ama hasta olduğumda babaannem nerede anlatmıştın?
Gel anneciğim. Gel biz yatalım. Baban da burada böyle yalnız başına çalışsın. Mani olmayalım. Gel.
Hayırdır inşallah.
Ne oldu? Kim?
Alo.
Ferhat merhaba. Rahatsız etmedim umarım.
Ay, yok Suna, yok yok. Yani sıkıntı yok.
Sen iyi misin? Sesin biraz tuhaf geliyor ama.
İyiyim, iyiyim yani ben iyiyim.
Peki. Amcası biz senden bir şey rica edeceğiz.
Söyle yani buyur.
Hani sizde kaldığında Özgür'e bir masal anlatmıştınız ya.
Yani Özgür hastayken bir masal anlatmıştık biz, evet. Ben
Özgür uyuyakaldığı için sonunu duyamamış. O yüzden senin onu anlatmanı istiyor.
yani anlatırız değil mi Özgür'ün o masalın sonunu anlatırız değil mi? Anlatırız tabii.
Tamam. Hoparlörü açalım. Açalım. Bakalım.
Amca en son güzel çirkine aşık olur muymuş dedi. Olmuş mu?
Şimdi onu güzele sormak lazım oğlum değil mi?
Ama masalı sen anlatıyorsun amca.
Çocuğa söylesene güzel aşık olmuş mu çirkine?
Konuş Özgür konuş. Ben anlatamıyorum. Sen konuş.
Olmuş mu? Söylesene çocuğa.
Olmuş. Güzel, çirkine bir güzel aşık olmuş.
Olmuş oğlum yani.
Peki sonra ne olmuş?
Çocuk yanında olmasın öyle şeyler yine de.
Sonra ne olacak anneciğim? Sonsuza kadar mutlu yaşamışlar. Hadi iyi geceler de biz daha fazla rahatsız etmeyelim onları.
İyi geceler.
İyi geceler Suna.
İyi geceler, iyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler.
Yani.
Ne?
Tabii.
Ne yani? Söyle söyle. Söyle söyle. Sıkıntı yok söyle.
Duymamıştır yani Özgür de. İnşallah. İyisin değil mi?
İyiyim. İyiyim. Eline sağlık. Da midem hiç iyi değil.
Hadi geç yat biraz sen yat.
Yatarsam daha kötü olur. Ne gülüyorsun?
Sen de bir tuhafsın ama. Yani gülsek niye gülüyorsun, gülmesek niye gülme diyorsun falan bir şeyler karıştırıyorsun yani.
Gül sen gül, hep gül.
Nefes lazım kızım biraz nefes.
Oh. Sağ ol. Teşekkür ederim. Oturuyoruz işte burada böyle ne güzel. Oturalım. Sen orada otur, ben burada oturayım. Ateşe bakalım. Oturalım işte. Hı?
Yani yatsak da fena olmaz mı belki? Yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.